Merhaba değerli izleyicilerim. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü oyuncumuz olan Kaya Özgü'nün birbirinden güzel resimlerini sizlerle paylaşıyorum. Buyurup izleyebilirsiniz. Arkadaşlar, videomu izledikten sonra kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşürüz.
I give you yes, yes, it's right. Start right now. Get your freedom tonight.
Well, well, come on, everybody. Young, old, all you lovers. This is our time to rise back from the sand and claim our freedom. Talking about the freedom. Uh, uh, uh. Got to, got to move it. Uh, let yourself be free.
I give you yes, yes, it's right. Start right now.
Talking about the
Get your freedom tonight. I give you yes, yes, it's right.
move it. Uh, let yourself be free.
Start.